Ne yapacağını bilemeyerek şaşırıp kalan kişiler hangisine benzetilir? A. Sudan çıkmış balık. B. Dala konmuş kelebek. C. Denize düşmüş yılan.
Düşünmem lazım. Yanlış bir karar vermek istemiyorum. Denize düşmüş yılan diyemem. Sanıyorum sudan çıkmış balık olması gerekir. Hocama bir danışsam, danışabilir miyim?
Öyle mi?
Evet.
Tabii. Pekala. Tufan Hocam, ne dersiniz?
Biraz erken oldu ama olsun.
Evet.
Ne yapacağını bilmeyen kişiler dala konmuş kelebeklere de pek benzemezler. Ben B şıkkını eliyorum.
Teşekkürler hocam. A. Sudan çıkmış balık. C. Denize düşmüş yılan. Ne dersiniz?
Denize düşmüş yılanı hiç duymadım. Sudan çıkmış balık diyorum.
Onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum.
Bakalım.